Belki bir şarkının her sesinde, belki bir sahil meyhanesinde, hiç bozulmamış yasaklar gibi aklımdasın.
Prenses gibi olmuş benim kızım. Darısı Özgür'ümün başına. Ay. Amin.
İnşallah Ezgimiz de en kısa zamanda böyle gelinlikler içinde olur.
Yıldız gökte kayıp giderken, ıslak yolda yalnız
Yani inşallah inşallah da yani şimdi gençlerin pek evlenmeye niyeti yok.
başka bir şey düşünürken aklımdasın.
Biraz baskı yapmak, oldu bittiye getirmek lazım. Yani diyorum ki siz dünürlere çok iş düşüyor.
Bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen benim şarkılarımsın.
Yani.
Özgür'le Ezgi dansa kalksalar ya.
Hmm.
Olur.
Yani.
Ben gidip onları kaldırayım.
Sanki hiç bitmemiş gibi bir sırrı herkesten saklar gibi, sessizce sokulup ağlar gibi yanımdasın.
Hadi. <laughs> Organizatör. <laughs> İyi.
Doktor bey siz ne zaman evleniyorsunuz?
Deli şeylerden aklar
Tövbe estağfurullah. Bu da bana taktı.
çiçek koklar
Çifte kumrular, siz niye dans etmiyorsunuz?
hiç bozulmamış
Ben ilk senle ederim diye düşündüm, beklettim.
Ay canım benim şakacı. Hadi, hadi kalkın. Hadi.
Tamam ya, şey yapma, yapacağız.
Gel tatlım, dans edelim.
Herkes evlensin istiyor, çok azimli. Ama ya bu azmini Serdar buradayken sergileseydi? Hı?
Ama yok. Yani bence dans faslını aradan çıkaralım gelmeden.
çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkım.
Hı?
Mantıklı.
Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Geçmiş değil bugün gibi yaşıyorum hala seni, sen hep benim yanımdasın. Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin, sen benim şarkılarımsın. Bugünlerde bir şeyler oluyor bana, acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Bakarsan bulur penceremden, dünyam kapkaranlık neden bilsen. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan.
Hayretler içerisindeyim gerçekten. Dans edebiliyorsun.
Niye ben dans edemeyecek kadar beceriksiz mi duruyorum?
Hayır yani, beceriksiz demeyelim de dans romantik bir eylem ya. Sen ve romantizmi bağdaştıramıyor beynim.
Dans etmek romantik bir eylem mi sence?
Evet, kesinlikle öyle. Çok romantik bir eylem. Sence öyle değil mi?
Yani şu anki mecburi durumu saymazsak bana göre ön hazırlık gibi bir şey.
Bu mu yani? İğrençsin. İğrenç. Diyecek kelime bulamıyorum. İğrenç.
Hayatım iğrenç değilim, erkeğim. Ya sen ne zannediyorsun ki ben anlamıyorum gerçekten yani. Hangi erkek dans ederken ah ne kadar romantik keşke sabaha kadar sürse der ya. Hepsi bir an evvel bitse de bir sonraki aşamaya geçsek diye düşünür.
Sana üzücü bir haberim var. Bence bir tek sen öyle düşünüyorsun.
Yani tabii tabii bir tek ben böyle düşünüyorum. Senin jinekolog asla böyle düşünmüyordur. Niye? O bay doğru çünkü değil mi?
Aynen öyle.
Bir şey diyeceğim, senin bay doğru gelemedi hala acaba. Allah muhafaza başına bir şey gelmesin.
Allah korusun şom ağızlı.
Bir şey diyeceğim, annenler bakıyor, bırak şimdi afra tafrayı. Beni öldürecekmiş gibi bakma, tamam mı?
Hiç kusura bakma. Şu an sana başka türlü bakmam mümkün görünmüyor.
Ee, şöyle düşün, yardımcı olabilir. Hani yarından itibaren bu durumdan kurtulacağını.
<laughs> Bak çok güzel. Gerçekten bayıldım bu habere.
Allah'ım Allah'ım ne kadar yakışıyorlar birbirlerine.
Hmm, çok da iyi anlaşıyorlar belli.
Nevin, Sevim Hanım çok yakında böyle bizim kızı istemeye gelirse sakın şaşırma. İşi aceleye getirmeye başladı.
Evet evet.
Biliyor musun? Özgür de Ezgi hakkında aynen öyle düşünüyor. Ben yanılmam.
Yanılmazsın sen.
Yanılır mıyım?
Bugünlerde bir şeyler oluyor bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.